Merhaba arkadaşlar, WeShare kanalına hoş geldiniz. Bugün Natura Love Siyah Nokta cilt temizleyicisini tanıtacağız. Kutu açılımı yapacağız tabi. Tanıtacağız. Tanıtma bu olur. Yani kutusunu açacağım. Neler var, nasıl bir şey, iyi mi, kötü mü, materyali nasıl, dandik mi falan filan. Tabi BİM'e geldiği için 250 liralık bir şeyden çok üstün bir performans da beklemiyoruz. Onu da söyleyeyim. 2 adet pille çalışıyor. Burada da küçük dairesel başlık, büyük dairesel başlık, mikro kristal başlık varmış içinde. Bakalım inşallah bunlar umarım silikon yumuşaktır, yoksa cildimize zarar verme ihtimali vardır diye düşünüyorum tabi. Bilmiyorum, kullanmadan bir şey diyemem. Çünkü hassas ciltlerde iz bırakabilir diye düşünüyorum. Bu arada ben başka bir şehirdeyim. İstanbul'dan ayrıldım. Antalya'nın ufak bir beldesinde, yazlık beldesinde komple yerleştim. Umarım buraya ayak uydurabilirim. Yıllarca burada hayatımı idame ettirebilirim diye düşünüyorum. Burada da işte ufak tefek marketler var. BİM'dir, Migros Jet'tir falan filan farklı. Yani çok büyük bir mağaza çeşitliliği yok. Mesela Cuma günü sevkiyat geldiği zaman herkes sıra kuyruk oluyor yeni gelen şeyleri almak için. Bu da düşmüş kalmış bir yerde. Buna da nasibe bu düştü. Kimse almamış bunu. 250 liraya. Yani keşke alsaydınız. Başka nerede bulacaksınız bunu? Şimdi bu arada tripod İstanbul'da kaldı. Tek elle tripodluk yapıyorum. Diğer elle de kutuyu açacağım. Şu şekilde, Allah, umarım başarabilirim. Evet, yine ufak bir yırtık oluştu. Her zamanki gibi şaşmaz. Hiç şaşmaz. Şimdi kutumuzu açtık. Bunu bir köşemize koyalım. Burada hiç okumayacağımız kullanma kılavuzu. Dikkat demiş lan, dur. Ne yazıyor? Dikkat. Cihazı kullanmadan önce duş alın, buhar banyosu yapın ya da yüzünüzü sıcak su ile yumuşatın. Gözenekleri açılmasını sağlayın. Cihazın emiş gücü fazla olduğu için noktada 3 saniyeden fazla bekletmeyin. Morarma veya aşırı sebep olur. Aa bak, adamlar uyarısını yazmış buraya. Demek ki neymiş? Bu cihazı kullanmadan önce ya duş yapacağız ya yüzümüzü buhar banyosuyla yumuşatacağız. Gözenekleri açacağız, yumuşatacağız işte her neyse. Ondan sonra bunu kullanacağız. Tabii 3 saniyeden fazla tutmayacağız. Morarma ya da kızarıklık yapabilirmiş. Bunu zaten ben başta söylemiştim. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane başlık çıkıyor. Biri bu. Ve bu arada şunu söyleyeyim. Sert plastik. Keşke şu ucu şey olsaydı ya. Yumuşak silikon olsaydı. Birinci başlık. İkinci başlık bu şekilde. Ve mikro kristal dedikleri üçüncü başlık diyeceğim de arkadaşım bildiğin pütürlü plastik, parlak plastik püskürtmüşsün. Bu nasıl mikro başlık ya? Çok kötü duruyor baksana, sanki plastik sıcaktan büzüşmüş kalmış. Tövbe estağfurullah. Ve cihazımız.
Bu şekilde. Dedim bak sakın bunu böyle kullanmayın. Pislik temizleme haznesi yok. Yani çıkan şeyleri. Başlıkların burasında kalıyor. Şöyle göstereyim. Buradan da başlığı çıkarttıktan sonra yıkıyoruz. Sıcak suyla, deterjanla. Şurada pil haznesi var ve bizim pilimiz nerede? Bizim pilimiz nerede? Çok güzel. Ben pil çıkarmıştım buralara bir yerlere ama nereye koydum bilmiyorum. Ama burada pil vardı eminim. Eminim pil vardı. Pili buldum. Taktım bu arada. Şurada kapama açma tuşumuz var. Evet, çalışıyor. Ama sessiz bu arada. Bir dakika, bayağı, bayağı iyi çekiyor bu arada, bakın şey yapıyor. Bak bak bak. Gördüğünüz iz bile bırakıyor. O yüzden bunu ciddi anlamda 3 saniyeden fazla tutmayın diyelim ben size. Ya da gezdirin. Ben bu kadar kuvvetli beklemiyordum bu arada bunu. Ve tasarım da çok şık gördüğünüz gibi. Ben beğendim. 250 liraya alabileceğiniz en iyi siyah nokta cilt temizleme makinesi diyebilirim. Ürünümüz bu şekilde. Bence değer 250 liraya. Ama şunlar tabi yani ne bekliyorsun ki? Keşke yumuşak silikon uçlu olsaydı ama yani bir bakayım şuralarına. Bir çizik falan yapar mı surata? Yo, oval aslında. Bir sert keskinlik tarafı da yok. Hiçbirinde. Tek şu tırtıklı biraz, şuna bakar mısınız ya? Şey gibi kristal görünümü vermek için şeyi değişik bir kaplama yapmışlar da plastik kaplama, kristal mistal alakası yok yani arkadaşlar. Videomuz bu şekilde olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yeni şehirde, <laughs> yeni enerjiyle, yeni ürünlerle bir dahaki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda da istediğiniz ürünü tabi ulaşabilirsek tabi kutusunu açmamızı istediğiniz ürünleri de yorumlara yazabilirsiniz ve daha önceden kullandıysanız bu cihazı olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir sponsorluk değildir. Kendi paramla aldım ama tabii ki de açıklamalara reklam değildir ya da reklam diye hashtag açacağım. Kendinize çok, çok iyi bakın. Bay bay.